Hepinize merhabalar. Bugün ne mi yapıyoruz? Minecraft demiştim. Fazla kaç gün geçti bilmiyorum. Cuma günü Minecraft videosu gelecek dedim. Bir şey oldu. O yüzden gelmedi. Şimdi cumartesi bugün. Herkes otur. Ne zaman video gelecek diyordu. Şimdi gelecek. O zaman başlayalım beta. Dünya. Yağız'ın kanalına abone olmayı unutmayın. YGZ galiba o kanala tam bilmiyorum. Yağız'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Hadi, haydi 2 saat açılmadı. Kaç dakika olmuş? Daha bir dakika olmuş. Ha? Oh, gönderi kısmında bunu çekmiştim. Bu %5 ya da yüzde daha az bulunan bir nasıl desem bulunan bir şeymiş. O Yağız kuzenim oluyor. Ona sordum, gönderdim. %5 ya da daha az bir şey adını unuttum. O dedi akşam oluyor, sabah yapayım. Bu nasıl yapıyorsam gündüz diyorsanız videoda açtım öyle. Şimdi en son ben video dışında ağaçları kırıyordum. Şöyle. Şuna dursun bir. Ayağım kaşınıyor. Şimdi burasını bundan Şehre dönüşeceğim. Şehir, market, BİM, A101, sonra otel falan yapacağım. O yüzden beni takip edin. Seviyorsanız beni abone olun bana. Seviyorsanız ama videolarımı. Sevmiyorsanız canınız sağ olsun. Şöyle. Bu videoda evin için işte malikanenin içini tanıtayım. Bu videoda. Bir dahaki bölümde de ağaçlar keseriz. Vakit kalırsa ağaçları da keserim bu bölümde, az olsun. Az olsa. Varsa ne olduğunu bilmiyorum. Gidelim. En sevdiğim yer burası. Sadece siz bileceksiniz arkadaşlar. Bir de yazmıyor. Bir de siz bileceksiniz. Buradan gidiyorsunuz. Gelmek üzereyiz. Geldik. Sandık var. Bunda içinde bir şey yok. İçinde vardı şu falan filan vardı. Onu aldım. Elmas falan koyacağım. Eşyalarımı koyacağım. Eşyalarım dedim. Elmas, zümrüt, demir falan onları koyacağım. Ama bu bölümde değil. Bir dahaki bölümlerde şey yapacağım. Bir dahaki bölümlerde koyacağım. Aa, burada baskıncılar vardı. Burada baskıncıları öldürdüm. Burada baskıncılar yüzleri tüy diyorum ya, koyunların yünleri var. Ondan yapmışlar. Ne varsa yüz vardı şeyden, onu kırdım. Burası boş. Yoruma yazacağım. İşte gönderiler kısmına. Burası ne yapayım arkadaşlar? Siz deyin bana. O zaman gidelim öyle. Burası da bekleyin arkadaşlar. Burası ne bilmiyorum tam olarak. Şimdi geri dönelim biz. O kadar büyük ki arkadaşlar. Bazen bulamıyorum çıkışı. Burası ağaç büyütme yeri galiba, tam bilmiyorum.
Bu neymiş? Bir şeyler var. Böyle. Şöyle gidelim arkadaşlar. Şimdi burası şunlar var. Buradalar. Burada. Gelsene. Heh. Tamam. Burası da depo. Depo burası. Daha içlerinde bir şey yok. Onda biraz elmas koydum. Diğerlerinde bir şey yok. Böyle gidiyor. Burada bitiyor. Bu videoda tanıtacağım. Bir dahaki bölümde bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Kaç dakika olmuş? 7 dakika. Şimdi ne tarafa gideceğiz? Nereye gideceğiz? Burada da şöyle bahçe var. Kabaklar var. Burada. Üstte de karpuz var. İnelim. Şurada da böyle. Şurası. Buralar ne? Yazın yorumlar. YouTube kapatmazsa yorumlarımı yazın. Buralar nedir ne? Onlar yazın. Tamam, burasını gösterdim. Şimdi üst kata çıkmadan şurası var. Şöyle böyle işte böyle şeyler var. Gece olmadı değil mi? Gece olmamış. Şimdi yukarı çıkalım bir. Hemen. Ne be? Ha, Enderman. Şimdi başka bir şey sandım. Şimdi çıkalım. Burada böyle çiçekler falan var. Burada da çiçekler var. Burası yatak odası. Bunu ben koydum. Bunlar vardı. Bunları kıracağım. 3 tane yatak koyacağım onun gibi. Ama şimdi kırayım hele. Şimdi kır. Daha. Anam. Bu ne? Bu ne? Arkadaşlar bu ne? Peskini şuraya koyayım hele. Şeyle de.
Meşale. Facecam'imi şuraya koyayım. Bismillah diye girelim arkadaşlar. Arkadaşlar evin altında ne varmış ki? Ben burasını güzelce temizlerim. Ben burasını temizlemem lazım be. Bunu temizle temizle bitmez. Zor çıkıyorum ya. Ha örümcekte bir öldüreceğim örümcekleri. O kadar şey var ki arkadaşlar. Bir vuracağım ölecekler. Ha bir tanesi öldü. İlk önce buraları temizlemem lazım. Öyle. Öldü, birkaç tanesi öldü. Şöyle kırayım. Bayağı şey var arkadaşlar. Ya bir git ya, bir git. Öldüreceğim ya. Neler varmış da ben bilmiyorum arkadaş. Arkadaşlar vallahi ben bilmiyordum. Vallahi kaç dakika olmuş? 11. Vallahi bilmiyordum. Bilseydim açık olurdu orası. Bilmiyordum. Yeni öğrendim ben de sizlerle. Şöyle. Ya. Bitti galiba. Öldürdüm galiba hepsini. Ne oluyor? Ben en iyisi çıkayım buradan. Hiçbir şekilde çıkayım. Yağmur yağıyor. Oyun yağmur geçmezse şey yapalım. Yağmur geçmemiş. Yine Tamam. Bir inelim yine. Şurasını kıralım. O zaman artık burası benim. Zaten burası benim. Yatağımı bunun üstüne koyalım. Bunu kırsam ne olur? Hiçbir şey. Yine bir kırdım ya. Çok sakarım ben. La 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 la. Tamam, devam edelim biz. Şöyle. Yaşa. Mis gibi oluyor altı. Burası gizli depo yaparım burası. İstiyorsanız gizli depo istiyorsanız like atın. Bir de abone olun. Ya da yorum yazın. YouTube kapatmazsa yorumu. %70-60 bitti galiba. Ya çıkalım sonra burası şey yaparız arkadaşlar, nasıl buldum ya? Çok mutluyum. Videomuz bu kadar. Videom bu kadar. Bir dahaki bölüm için bekleyin. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.